Haberimizle devam edelim. Çanakkale Lapseki'de okul müdürü olarak görev yapan bir öğretmen sosyal medya hesabından özel hayatında içki içerken bir fotoğrafını paylaştığı için görevinden alındı. Eğitim İş Sendikası karara kayıtsız kalamadı ve bu duruma bakın nasıl tepki gösterdi.
Okul müdürü içki içtiği görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı, görevinden uzaklaştırıldı.
Yaşam tarzına açıkça müdahaledir. Bu kamu görevlisine senin özel hayatında ne içeceğini, ne yiyeceğini, ne giyeceğini, ne konuşacağına, ne okuyacağına, kısacası senin adına her şeye ben karar veririm demektir. Benim istediğim gibi yaşamaya mecbursun demektir.
Çanakkale Lapseki'deki okul müdürünün görevden alınmasına Eğitim İş Sendikası tepki gösterdi.
Bakanlığa sormak istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda anayasa yerine belli bir siyasi veya dini kurallar mı esas alınmaktadır?
Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi.
Bu hukuksuz uygulamaya imza atan tüm ilgililer hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Bu haksız görevden alma iptal edilmedikçe tüm örgütlü gücümüzle eylemlik sürecini başlatarak karşı koyacağımızı buradan bir kez daha ilan ediyoruz.